Merhaba. Roblox kapanmış. Peki biz ne çekeceğiz Allah'ınızı severseniz? Bak. Beni sinirlendirmeyin. Herkes ağlamış. Siyasetçiler bile. Ekrem İmamoğlu gelmiş. Demiş ki akıl alır gibi değil. Roblox neden kapandı? Neden yani? Neden bu? Neden? Ay. Ne çekeceğiz? Ne çekeyim yani? Brawl Stars'ta zor. Tamam, bana zor geliyor olabilir. Çünkü ben ona alışık değilim. Başka oyunlar da var ama çok az. Yani Google Play'e bakak. Gelin bakalım. Bakalım. Geldik Google Play'imize. Bak. Roblox kapanmış. Roblox'a girince girdim mesela. Girdim yani. Bak şimdi. Bak. Bu Roblox çöktü demek değil. İnternet gitti demek değil. Bu kapandı demek. Yani tekrar dene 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 VPN ile girme, çünkü Türkiye'de yasak. Tamam mı? Türkiye'de yasak. VPN yasak yani. Mesela benim bildiğim oyun var. PKXD diye. Bak şu. Bu da sıkıntılı yani. Ben geçen oynuyordum bunu. Yanlışlıkla bir kız girdi benim evime. Oyuncaklarıma binmeye başladı. Yanlışlıkla ben de kalp emojisi attım. O da bana attı. Yanlışlıkla ama ben attım yanlışlıkla. Gerçek değil, yanlışlıkla attım. Yani bu da sıkıntılı yani. Mesela burada fotoğraflarda göründüğü gibi değil. Kötülemiyorum, hayır. Ama bu da sohbet olsaydı çok sıkıntılı olurdu. Mesela Roblox gibi küfür müfür edenler olurdu. Bu ne lan? Anca anca görürsün. Mesela bu da sıkıntılı. Onlar savaşmayı öğretiyor. Mesela bu Minecraft deneme sürümü. Ama bunun daha iyisi var. Minecraft. Ama bu da paralı. Tamam mı?
Minecraft Education Pro. Bu ne? Mesela. Bu nasıl bir şey? Bu yeni çıkmış. Bu gerçek Minecraft gibi değil. Deneme. Mini World olmuyor. Bana izin vermiyorlar. Blockman Go. Mesela bu olabilir. Ama aynısı. Minecraft'la Roblox'un karışımı yani bu. Başka. Şu da multiplayer değil. Multiplayer olanlar mesela multiplayer oyunlar. Top top. Bunlar olmaz. Kafa topu yok. Bizim oynadığımız. Among Us mesela bak. Bu da çok gigabyte. Benim telefona yetmez o. Şu da iki kişilik oynanıyor. Mesela diyelim ki bu güncellendi. Ben bunu çok sevmedim yani. Güncellenmiş haline. Şuna baksana lan. Şunun kafasında böyle değil bu. Yan olarak. Başka ne var? Bu ne lan? Roblox'a bakacağım. Tamam mı? Ya da Twitter'a bakalım biz. Twitter olabilir. Hala bu haber mi var ya? O haber mi var? Kapandı hala. Kapandı. Kapandı, siz bunu mu haber veriyorsunuz? Bak Roblox. Nerede lan bu? Sizin umurunuzda değil bunun kapanması. Yani düzeltemez misiniz? Solar Smash Multiplayer değil zaten. O. Bu Tom gibi bir şey. Mesela Roblox'ta bunun oyunu vardı. Bogus Revenge diye. Squad Busters. Ben bunu sildim. Neden? Çünkü yer yoktu. Bak mesela. Benim babamın telefonunda var. Öğretmen onaylı. Bunlar klan falan yapabilirsiniz.
Babamın telefonu demişim, tabletim ya. Üf. Karıştır. Lan. Ana. Kuzenime önermeliyim ben bunu. Kuzenim çok seviyor bunu. One Piece'i. Bak mesela. Benim sevdiğim bir tane bir şey yok. Ana sayfada gezelim. Ana sayfa. Şurada. Burada indirim var burada bak. Dur dur abi. Five Nights at Freddy's. Click them USA LLC. Bunlar hep paralı. Yani demo olsa bile. Bu ne lan? FNAF'ın neyse. Bak. Multiplayer FNAF. Bunun Among Us versiyonu var. Mesela şuraya bakıyorum. Bu ne? Oyun. Bir şey yapıyorum. Bak bunlar iyi mesela. Şu. Ben bunu oynuyorum. Yani oynuyordum. İklim koruyucuları. Niçin? Neyse. Başka bir şeylere bakalım. Burada şey çekebileceğimiz bir oyun yok. LOL mesela. LOL kullanıcıları için. Hı. PC'miz yok bizim. Sıkıntılı değil yani. Haydi mesela. Supercell. Brawl Stars çeksek diyorum. Olabilir yani. Bakacağız ona. Tabii açılmazsa Roblox. Bakacağız. Büyük ihtimalle açılmaz. Instagram'ın ardından Roblox. Nasıl oluyor? Şu. Bu mobil oyun. Sandbox oyunları. Mesela Roblox var. Terraria var. Minecraft. Bak bunlar Minecraft'la kardeş. Mesela Godot. Diğer sandbox oyunları. Fallout Shelter. Lan bu şey Rubin Quick değil mi lan bu? Neyse. Başka var mı? Bakıyorum.
Bakıyorum. Yok yani bizim çekebileceğimiz bir şey yok. Olamaz yani. Kapanmasaydı böyle bir şey olmayacaktı. Zaten Roblox geliştirenin işi battı. Roblox'un da işi battı. Adamlar işinden oldu. Sizin yüzünüzden Türkiye'deki geliştiriciler işinden oldu. Para kazanırken işinden oldular. Tamam. Cinsellik olabilir. Onları banlıyor zaten Roblox. Neyse bir Brawl Stars oynayalım. Kendimize gelelim ya. Şimdi bu olayları konuşmayalım da. Hemen Brawl Stars'a geçelim. Geldik. Laser Sharp PS. Hesabıma hoş geldiniz. Mikrofonum olmadığı için telefonun <coughs> pardon, telefonun mikrofonundan konuşuyorum. Ekranı göremem. İnşallah sağır olmamışsınızdır ha. Biraz daha atlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Clancy'yi açtım. Şu Cordelius'u da 10.000 kupa olmamdan çıkardım yani. 10.000 kupada efsane star hediyesi var. Hadi bir girelim çift hesaplaşmaya. İnşallah bot çıkmaz bize. Lan adamlara pro çıkıyor. 35 rank çıkıyor. Altın 3 çıkıyor. Usta çıkıyor. Bize çıkana bak. Bu mu usta lan? Bu kostüm aldı diye. Çok konuşma Aykan. Lan sen kimsin? Ben senin üstesinin. Belki pro çıkacak. Kim bilir.
Armored and ready for carnage.
O kostüm aldı diye havalanmasın yani. Hesaplaşmada
Oiled and buttered.
Botmuş ya. Ulan. Okey, ben Gidiyorum kanki. Bay bay. Sonuna gitti. Yani bu videoda burada bitti. Kanalı de çevirmeyelim hele. Cordelius'u alalım. Bu videoda burada bitti. Kendinize iyi bakın. Ve Roblox'a sahip çıkın. Roblox'umu geri ver. Hashtag Roblox'umu geri ver. Hashtag Roblox'umu geri ver.